Nâzım Hikmet'in 1958'de hem Tuna'ya hem de oğlu Mehmet'e hasretle söylediği bir şiir. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu, Tuna'ya rastladım, akıyordu çamurlu çamurlu. Hey Hikmet'in oğlu, Hikmet'in oğlu, Tuna'nın suyu olaydın, Karaorman'dan geleydin, Karadeniz'e döküleydin, mavileşeydin, mavileşeydin. Geçeydin Boğaziçi'nden, çarpaydın, çırpınaydın, çarpaydın, çırpınaydın. Tutunaydın Kadıköy iskelesine, vapura binerken Mehmet'le anası. Bu rüzgarın şeyiyle belki tam duygusallıkla okuyamadım. Nâzım Hikmet'in büyük duygusallıkla kendisini bir su tanesine dönüşüp, Tuna Nehri ile buluşup daha sonra nehre bakarsak çamurlu çamurlu akıyor. Karadeniz'e döküldüğünde mavileşerek hareket ediyor, geçiyor Boğaziçi'nden. Kadıköy iskelesinde biliyor oğlu Mehmet'in annesinin kucağında vapura binerken, çarpaydın, çırpınaydın, tutunaydın vapura binerken Mehmet'le anası Kadıköy iskelesinde bunu hayal ediyor.
Evet.
Aslında Nâzım Hikmet'in hayal ettiği tam bir Tuna'nın da tarihi. Tuna Nehri Almanya içlerinden Karaorman'dan doğuyor. Kendi gibi gözü yaşlı. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Söğüt ağacı hep ıslak olur. Üzerinde yağmur birikintisi olur ve gözü yaşlı olarak anılır söğüt ağacı.
Evet.
Gökte bulut yok, söğütler de yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyordu çamurlu çamurlu. Tuna'nın çamurlu akması akan yağmurdan değil. Aslında sırtında taşıdığı ve hareket ettiği o coğrafyanın ona verdiği yükten, o yükün kendi üzerine sağladığı ağırlıktan kaynaklanıyor. Ama denize döküldüğünde işte tam böyle bir Osmanlı Devleti'nin hareket ettiği nehir boyunca Karadeniz'e döküldüğünde o su mavileşiyor. Büyük bir denizle buluştuğunda artık felaha eriyor. Oradan Boğaziçi'ne geçiyor. Başında İstanbul havası, Boğaziçi'nden hareket ediyor Tuna Nehri. O su damlacı Nâzım Hikmet'in vatan hasretini, çocuk hasretini, su damlacı vapur iskelede yanaşırken mutlaka iskeleye çarpar ve su zerrecikleri havaya fışkırır.
Evet.
O fışkırma esnasında anasının kucağına tutunan Mehmet'e O su tanesinin kavuşmasını hayal ediyor. Aslında belki hem kendi hikayesi hem Tuna'nın hikayesini bu nefis şiirde okumuş oluyor.
Çok güzelmiş hocam.
Evet.
Vallahi çok ilk defa duydum böyle hikayesi.
Evet. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyordu çamurlu çamurlu. Hey Hikmet'in oğlu, Hikmet'in oğlu, Tuna'nın suyu olaydın, kara ormandan geleydin, Karadeniz'e döküleydin, geçeydin Boğaziçi'nden, başında İstanbul havası, çarpaydın, çırpınaydın, çarpaydın, çırpınaydın, Kadıköy iskelesine vapur çarparken çarpaydın, çırpınaydın, tutunaydın Mehmet'le anasına diye. Bu büyük bir şiir. Benim Nazım Hikmet'in şiirlerinden en çok sevdiğim bir şiir. Evet.
Çok güzel hocam.
Bugün dinleyenlere armağan olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Tamam, çok teşekkürler. Estergon'un da önünde söyledik yani şiiri bu arada.
Evet, Estergon'un önünde söyledik.
Şurası Estergon. Burada camimiz.
Evet.
Tuna önümüzde. Biz Slovenya tarafındayız. Karşı Macaristan. Köprünün önünde.